Termokar 2004 yılından beri iklimlendirme sektöründe faaliyet gösteren bir firma. Isı eşanjörü üretiminde yer alıyoruz. Bugün Termokar'ın geldiği nokta 25'e yakın ülkeye ihracat yapan ve artık Avrupa'da ve dünyada da bilinirliği olan bir marka seviyesinde. Bu noktada sektörün de çok birbirine olan desteğinin katkılarını yaşıyoruz, görüyoruz. Milano MCE Fuarı Termokar'ın mutlaka bulunduğu, 2 yılda bir mutlaka katılım gösterdiğimiz bir fuar. Sektör için önemli bir fuar olduğunu düşünüyorum. Özellikle mevcut müşterilerle buluşma ve yeni müşteri anlaşmalarında çok etkili bir fuar. Genel olarak katılımcı kitlesi iyi, nitelikli. Fuar sürecinde tabii Türkiye'nin partner ülke olmasının da etkilerini görüyoruz. Ve hem Termokar hem diğer Türk imalatçılarına olumlu katkıları olacağını düşünüyorum. Bu noktada İSİB'e de çok teşekkür etmek gerekiyor. Hem operasyonel süreçte işlerimizi kolaylaştırdılar hem de burada daha bir mutlulukla bulunmamızı sağladılar.